Etki on the track.
Güldüm üç günlük ömrüme, sıkıştım gönlüne. Gittim kaç ay tek düze, zararı sade kendimize. Sanki görmüştüm öldüğümü, yan yana olduğumu. Tüm aynaları kırdım, zorla nefes aldığımı. Uzatmaya yok gerek, gördüm dostlarınız kelek. Önceden nasıl alıştıysanız şimdi öyle dene. Sanki fare bütün gece paranın peşinde. Adımlar karanlık depresyonda, adamlar tabii ki tanırlar. Ne yapsın kalp? Taşa dönüştürdün onu birkaç yanlış adımla. Sakla fotoğrafımızı yatağının yanında. Cümlelerin aklımda, konuşmam senin hakkında. Cebimde son bir dalım var, feda bu hatıralara. Ne yapsın kalp? Taşa dönüştürdün onu birkaç yanlış adımla. Sakla fotoğrafımızı yatağının yanında. Cümlelerin aklımda, konuşmam senin hakkında. Cebimde son bir dalım var, feda bu hatıralara. Girmez gözüne uyku, ağırlaşır tüm adımların. Çok konuştum zamanlar oldu ama hiç yanılmadım. Sen konuş ben dinlerim, tatlı gelir o yalanların. Seni en dibe sakladım, bulamaz kimse gelip benle konuşsun. Eğer kendinden çok eminse para benim peşimde, ben de tabii onun peşinde. Kaldık çok gece boyu uykusuz rezillik içinde. Hala kahpeler peşimde, bense paranın peşinde. Sizle işim yok, bir insan yedisinde neyse odur yetmişinde. Çok zaman oldu vedalaşalı o geçmişimle. O an olur anlarsın yok etmişsin ellerinle. Bir dakika dur bir dinle. Ne yapsın kalp? Taşa dönüştürdün onu birkaç yanlış adımla. Sakla fotoğrafımızı yatağının yanında. Cümlelerin aklımda, konuşmam senin hakkında. Cebimde son bir dalım var, feda bu hatıralara. Taşa dönüştürdün onu birkaç yanlış adımla. Sakla fotoğrafımızı yatağının yanında. Cümlelerin aklımda, konuşmam senin hakkında. Cebimde son bir dalım var, feda bu hatıralara.